Herkese merhaba. Ay Işığında Gevezelikler'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, buraya kadar geldiğimize gerçekten inanamıyorum. Çünkü, e, bu podcast'e başlamadan önce o kadar çok kendimi sabote etmiştim ve, e, başlamamak adına o kadar böyle anlamsız, e, bahaneler üretmiştim ki, e, şimdi burada olmamız bana çok ilginç geliyor ve tabii ki de, e, çok mutlu oluyorum. E, özellikle sürekli değişen ve zenginleşen bir, e, etkileşim var. E, bu da benim devam etmemi sağlıyor. Umarım böyle güzel devam eder ve tabii daha çok insana ulaşırız. Evet, bugün de yine çok güzel bir konumuz var. Ee, bu belki de hayatta en çok yanlış <laughs> anlaşılmış şeylerden bir tanesi. Bugünkü konumuz Stoacılık Okulu ve Stoacı filozoflar olacak. Ee, belki duymuşsunuzdur çünkü sosyal medyada çok fazla geçiyor. Bu Stoacılık Okulu çok meşhur oldu son zamanlarda. Bu kadar, e, sevilmesinin sebebini de yanlış anlaşılmasına <laughs> bağlıyorum ve dolayısıyla da ciddi şekilde yanlış pratik edildiğini düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim gözlemlerim. Siz bunları doğru kabul edip almak zorunda değilsiniz. E, zaten, e, eğer okuduysanız, e, siz de bana fikirlerinizi iletebilirsiniz. E, ama bana böyle çok yanlış anlaşılan ve yanlış pratik edilen bir şeymiş gibi geliyor. E, bu kayıt birazcık, e, uzun sürebilir. E, çünkü geniş bir konu stoacılık ve fazlaca da alıntı yapmam gerekecek. Eğer çok uzun sürerse, e, ikiye bölebiliriz bu bölümü. E, çünkü çoğunluktan şöyle bir dönüt aldım. E, insanlar kayıtların otuz dakikayı aşmamasını istediklerini söylüyorlar. E, şimdi normalde çok benim bakış açıma uyan bir şey değil bu. Çünkü ben, e, böyle felsefeyle, özellikle işte edebiyatla vesaire, işte kendiyle uğraşan, e, bir yetişkinin böyle uzun kayıtları, işte dersleri dinleyebilmesi gerektiğini, böyle uzun zor kitapları okuyabilmesi gerektiğini, e, düşünüyorum. Ama tabii ki bir yanda da gerçekler var. İnsanların çok ciddi bir zaman problemi var. Dolayısıyla insanlar baktıklarında ya evet bu kayıt işte kırk beş dakika, ben bunu şu an dinleyemeyeceğim, daha müsait bir zamanda dinleyeyim diye düşünüp bırakabilirler. Ee, ama yarım saatlik bir kaydı belki işte trafikteyken bile ya da işte, e, otobüs beklerken ya da işte kısa bir boş zaman oluştuğunda bile dinleyebilir. O yüzden ben de e, bu öneriyi haklı buldum ve o şekilde yapacağım. E, zaten acelemiz yok. Yani bir konuyu da tek bir podcast'te anlatmak zorunda değiliz. Pek çok konu buna müsaade etmez. O yüzden bakacağız yani nasıl gideceğine. Evet. E, şimdi e, kısaca Stoacılığın öyküsünü e, anlatacağım. Bu arada Stoacı filozofların kimler olduklarını bir hızlıca söyleyeyim. E, öncelikle e, Kıbrıslı Zenon var. O, o zaten kurucusu Stoacılık Okulu'nun. Birazdan onun hikayesini nasıl kurduğunu anlatacağım. İkinci olarak Marcus Aurelius var. Stoacılık deyince akla gelen ilk isim gerçekten. E, Roma İmparatoru Marcus Aurelius. E, inanılmaz bir insan. Çok tanımıyorsanız e, çok seveceksiniz. Eminim bundan. E, ve e, pek çoğumuzun tanıdığı Epiktetos. O da Stoacılığa gönül vermiş bir filozof. Ve bir de Seneca var. Şimdi başka filozoflar da var. E, ama tam olarak Stoacılığın içinde değiller de Stoacılığa benzer e, okullarda işte okulları kurmuşlar ya da onların içindeler ama Stoacılıkla çok benzediği için işte Stoacı filozoflar kimlerdir deyince bir sürü insanın ismi çıkabilir internette ama e, bu dört tanesi gerçekten e, Stoacılık dediğimizde ilk akla gelen isimler oluyor. E, evet, e, şimdi Stoacılığın öyküsünü biraz anlatmak istiyorum. Normalde çok önemli değil benim için yani işte şurada başladı, böyle oldu falan, şurada kuruldu, şu insan yaptı değil ama e, bu hikaye bence çok anlamlı. O yüzden de e, kısaca anlatmak istiyorum. E, şimdi Kıbrıslı Zenon aslında böyle çok zengin bir e, tüccar. Onun yaptığı bir e, deniz kazasıyla başlıyor Stoacılık. E, şimdi şöyle bir şey oluyor. Bir e, gemi yolculuğuna çıkıyor e, ticaret yapmak için. Orada Akdeniz'de e, mor boya kargosu taşıyorlarmış. Bu mor boya dediği şey aslında kraliyet moru. E, imparatorların ve işte kralların e, kıyafetlerini e, boyamak için kullanılan işte e, malzemeyi anlatıyor ve çok böyle paha biçilmez bir malmış bu. E, ve çok da hani emek gerektiren bir şey. E, işte bunu taşırken gemisi böyle şiddetli bir e, fırtınaya yakalanıyor ve Zenon burada gerçekten canını zor kurtarıyor diyebiliriz. Ve e, Yunan limanında kıyıya vuruyor ve böyle işte bu bütün sahip olduğu işte malların böyle denizin altına böyle gitmesini, gözünün önünden gitmesini çaresizlikle böyle seyrediyor.
E, her şeyini kaybediyormuş orada. E, ve tabii ki çok işte, e, üzülüyor ve, e, tabii yabancı bir yerde aynı zamanda kayboluyor yani. Ve böyle işte dilencilik falan yapıyor. E, sonra yardım ararken, e, Delphi kahininin mabedine kadar gidiyormuş. Orada da, e, işte rahibe üzerinden Apollon'la konuşuyor. Şimdi Apollon, e, Zenon'a diyor ki, ölü deniz kabuklarının rengini değil, ölü insanların rengini edin diyor. Yani şimdi böyle şifreli bir şey <laughs> söylüyor. Ee, Zenon da böyle kafayı yiyor tabii ki yani hani anlamıyor çünkü ne demek istediğini ve ne yapacağını bilmez bir şekilde Atina'ya geri dönüyor ve orada da bir kitapçıya giriyor. Ya şimdi bu doğru mu değil mi bilmiyorum ama çok keyifli <laughs> oluyor okurken. Böyle bazen işte bir şey gerçek hikaye gibi değil, böyle misalleme gibi dinlerseniz zaten bence daha iyi. Ee, orada böyle işte bir kitap yığınının içine e, dalıyor ve orada Sokrates'in e, öğrencilerinden Ksenofon tarafından yazılmış bir e, kitap, bir anekdot dizisini okuyor Sokrates'le ilgili. E, ve orada okudukları ona böyle çok çarpıcı geliyor. Şimdi buradan anlayacağınız üzere aslında stoacılık e, Sokratik bir öğreti yani. Her şeyin başı Sokrates. <laughs> Şeyde, psikolojide Freud, <laughs> burada da Sokrates gerçekten muhteşem. Dolayısıyla zaten e, onun öğretisine çok benziyor ve e, sadece belki birazcık daha işte genişletilmiş, derinleştirilmiş ve belki daha çok pratiğe dökülmüş bir versiyonu gibi geldi bana. E, evet, işte böyle oluyor, çok etkileniyor ve orada e, kitapçıya diyor ki, e, hani buradan, burada hani şu anda ben kimi takip edebilirim? Bu adam gibi kimi bulabilirim buradan diyor. E, oradan da tam e, Krates isimli ünlü kinik filozof e, geçiyormuş. O diyor ki kitapçı ona, işte şu adamı diyor e, takip edebilirsin. E, ve işte bu e, kinik filoz- e, felsefe dediğimiz şey de işte Sinoplu Diyojen, belki biliyorsunuzdur, böyle fıçıda yaşamasıyla falan bilinir. Tabii gerçekten fıçıda mı yaşamış adam bilmiyorum da e, işte o adam yani <laughs> çok meşhurdur. O, onun kurduğu e, kinizmi aslında takip ediyor. İşte demiştim ya hani bazı filozoflar stoacı mı değil mi tam anlayamadım. Yani aslında Diyojen de öyle. Çünkü bu kinizm dediğimiz şey stoacılığa çok benziyor. Yani çok fazla ortak yönü var.
Ee, ve efendim o zamandan e, ta Marcus Aurelius'un zamanına kadar e, genişleyen, büyüyen e, okulun adı işte Stoacılık Okulu oluyor. Dediğim gibi en meşhurları da e, şimdi Marcus Aurelius ve onun yazdığı e, Meditations, yani Kendime Düşünceler kitabı. Evet, e, hikaye bu şekilde. Bence çok tatlı bir hikaye. Çünkü insanın hayatındaki en değerli şeye böyle başına böyle gelen çok büyük bir felaketle erişmesi, yani çok güzel bir şey. Yani bu kadar böyle kötü zannettiğin bir şeyden, işte yani nasıl bir beladır bu başıma gelen, belki kendini böyle çok e, şanssız hissettiği bir anda insanın e, böyle hayatının onun için tabii ki anlamını bulması yani beni çok etkiledi açıkçası. Evet. E, şimdi tabii nedir bu stoacılık? Ona bir bakalım. Şimdi stoacılıkta en çok duyduğum şey şu oldu. Doğayla uyumlu yaşama. Bilgelik, erdem. Şimdi bunlar tabii ki e, herkes bilir yani <laughs> bilgelik, erdem falan, doğayla uyumlu yaşamak yani biliyoruz biz bunları. Ama kitabı okuyunca aslında böyle çok da e, bilmediğimizi anladım en azından kendi adıma. E, şimdi bilgelik ve erdem e, adı altında neler var? Onları böyle bir toparladım bu okuduğum e, kitaplardan. E, yazacağım kitapları altına. E, şimdi bir tanesi dediğim gibi Marcus Aurelius'un e, Meditations kitabı. Kendime Düşünceler diye çevrilmiş. Diğeri de e, Marcus Aurelius üzerine yazılmış. Yani onun bu Meditations kitabının bir yorumu gibi olan e, Roma İmparatoru gibi Düşünmek. O da Donald Robertson. Ve bir de Epiktetos'un, inşallah adını doğru okurum, Enkheiridion kitabı. İnşallah doğrudur. Evet, bu üç kitaptan faydalanacağım. Ee, şimdi şöyle diyor, bu e, erdem adı altındaki e, şeyler neler? Disiplin var, çok önemli. E, adalet, cesaret, ölçülülük, zorluklara katlanma gücü, yani kayıtsızlık, indifference dediğimiz şey. Hazlardan uzak olma, dürüstlük, serinkanlılık, yumuşaklık, dikkat, özen, tevazu, sadelik, açgözlü olmamak, yakınmamak, ölümden korkmamak gibi şeyler. Ee, daha da var tabii ki, bunları açabiliriz. Ee, çok da fazla şey var. Ee, kitapları okursanız e, daha böyle aşina olursunuz. Bunlarla ilgili işte daha e, uzun açıklamaları var, işte örnekleri var vesaire. E, ben zaten e, alıntılar yapacağım.
Ee, şimdi Marcus Aurelius e, kitabında böyle sürekli bahsettiği şey doğayla uyumlu yaşamak. Şimdi nedir bu doğayla uyumlu yaşamak? Bence insanlar bunu şöyle anlıyor. İşte doğayla sık sık vakit geçirmek, işte kalabalıktan uzak olmak, işte ağacın altına oturup meditasyon yapmak falan. Yani tabii ki bunlar çok güzel şeyler. Ama benim anladığım böyle bir şey değil. Yani stoacıların anlattığı doğayla uyumlu yaşama bana göre böyle bir şey değil. Farklı bir şey anlayan varsa tabii ki biliyorsunuz her zaman açığım. Şunu diyorlar. İnsanlar birbirleri için vardır. Yani ben bu dünyaya insanlara yardımcı olmak için gelmişim. Bütün insanlar da bunun için gelmiş. Dolayısıyla bizim doğamızda aslında hep iyilik var. Dolayısıyla da ben bu doğaya uygun hareket etmeliyim. İyilik yapmalıyım, yardımcı olmalıyım, işte öfkeden uzak durmalıyım. Bunların çok işte önemli erdemler olduğunu söylüyor ve işte yalan söylediğimde, işte birisini kırdığımda, işte bir şey çaldığımda aslında doğama uygun yaşamamış oluyorum. Ve hep şunu söylüyor, insanın başına gelebilecek her şey karşısında doğa ona bir araç vermiştir aslında diyor. Yani stoacılık böyle çok e, teselli verici bir e, öğreti. Yani böyle yap- okuyacağım e, alıntıları. E, yani hep böyle bir serin kanlılık, işte başına e, gelen kötü şeylere işte aslında üzülme. Ne bileyim iyi şeyler olunca da böyle çok mutlu olma, böyle bir sakinlik, bir sükunet. Yani böyle e, bir öğreti. Şimdi buradan mesela Marcus Aurelius'un kitabından mesela birkaç alıntı yapayım. Nasıl bir şey olduğunu e, anlayacaksınız. Mesela diyor ki kaderinde ve hayatında var olan şeyleri sevmelisin. Sana daha uygun bir şey yok diyor. Şimdi bu beni çok etkiledi. Çünkü ben böyle başka öğretilere de çok baktım. Gerçekten yani dini öğretiler olsun, işte daha böyle psikolojiye yakın, daha böyle ayakları yere basan öğretiler olsun. Veya daha böyle okült, işte ezoterik diyebileceğimiz e, öğretiler, hepsine baktım. Gerçekten belki insanların ismini duymadığı pek çok öğretiye ben bakmışımdır. Çünkü bu konuda gerçekten çok meraklıydım. Hepsi de böyle çok renkli, çeşitli olunca insanın hoşuna gidiyor. Ve pek çoğunda da bunu e, gördüm. Yani insanın yaşadığı, içinde bulunduğu koşulların onun gelişiminde, onun için en uygun koşullar olduğu fikri. Çok fazla öğreti de var. Yani dolayısıyla ya işte ben şu durumdayım, çalışamam falan böyle bir şey yok. Yani sen ne durumdaysan o senin için en iyisi. Sen çok zengin bir insan olabilirsin.
E, maddi anlamda, zaman anlamında olabilirsin. İşte A ülkesinde yaşıyor olabilirsin. E, bir başkası da e, tam tersi koşullarda işte B ülkesinde olabilir. Yani çok fark etmez. Bunlar böyle birazcık dekor gibi görülüyor benim anladığım kadarıyla. Yani çok önemli değil. Sadece bir araç yani. Mesela şöyle bir şey diyor. Bir insan bile bile gerçeği görememezlik edemez. Şimdi burada zaten e, Sokratik bir e, öğreti olduğunu söylemiştim. Onu görüyoruz. Çünkü Sokrates de böyle der. Yani e, bilgisizlikten gelir kötülük der. Cehaletten gelir der. İşte o yüzden de Marcus Aurelius diyor ki e, kimseye işte öfke duyma diyor. Yani mesela öfkenin geçici bir delilik hali olduğunu söylüyor. Ve anlayışlı ol, sabırla öğret. Bir kişi eğer yanlış bir yoldaysa ona sen öğret diyor. Ya şimdi gerçekten çok zor. Şimdi böyle anlatırken ama gel de tahammül et yani insanları şimdi nasıl edeceksin? <laughs> Kolay değil yani o açıdan. Ee, yani insan sadece bilmediği için e, yanlışa düşer diyor. O yüzden de ona niye kızasın ki sen diyor yani. İşte yaşamını bir bütün olarak düşünürsen üzülmene e, gerek yoktur diyor. Ger- ger- geçmiş ve gelecek hakkında hiç düşünme diyor. E, böyle sor diyor, hani senin için dayanılmaz olan e, nedir? E, yani böyle gerçekten e, çok böyle serin kanlılık, ne bileyim, sakinlik. Böyle bunları çağrıştırıyor bana stoacılık. E, başka ne diyor? Mesela sabır diyor. Yani çok sabretmeliyiz diyor. E, işte doğana uygun yaşa, işte tanrıları takip et falan diyor orada. E, yani onlar tabii ki kişiye göre değişebilir. Yani bence hiç e, inanmayan bir insan da stoacılık e, çalışabilir. Çok önemli değil e, bir şeye inanıp inanmaması. Ama işte erdemler e, üzerine e, kurulmuş bir e, hayat. E, bir de şöyle diyor Marcus Aurelius, yaşadığın her olay kaderinde var. Bu olayların nedenlere sahip oldukları için e, kaderindeler diyor. Yani anladığım kadarıyla bir e, devam eden yaşamlar ve karma gibi bir e, düşüncesi vardı Marcus Aurelius'un. Yani öyle düşünüyorum. Yani çünkü nedenlere sahip olduğu için var. Yani sen bir şey yapmışsın ki şimdi o senin kaderinde var gibi. Yani öyle geldi bana. Çok emin değilim. E, bilmiyorum tabii ki. E, mesela şöyle diyor, burada da aynı şeyi bana düşündürdü. Tanrıların yardımıyla bu kötülükleri yapabileceğim koşullar bir araya gelmedi. Yani ne demek koşullar bir araya gelmedi Tanrı'nın yardımıyla? Tanrılar insan mı seçiyor? Sonuçta seçmiyor yani. E, o yüzden sanki böyle biraz e, karma düşüncesi sanki varmış gibi geldi Marcus Aurelius'ta. E, yani çok önemli değil bunlar tabii ki. E, Başka neler diyor Marcus Aurelius? Çok gerçekten komiğime giden bir şey var. Ee, diyor ki, kendine şunu söyleyerek güne başla. Ben bugün işgüzarla, <laughs> nankörle, kibirliyle, düzenbazla, kıskançla, asosyalle karşılaşacağım. <laughs> Ya çok güzel değil mi? Ya bence çok güzel. Çünkü biz sabah uyanıyoruz böyle işte belki kahvemizi alıyoruz, işte üstümüzü başımızı giyiniyoruz böyle güzel güzel. Bugün güzel bir gün <laughs> olacak ama oradan bir tanesi çıkıp böyle bizi sinir ediyor, kötü kokuyor. Ne bileyim her lafa atlıyor, çok konuşuyor sabahın köründe falan. Şey çok komiğime gitti, asosyalle. <laughs> Asosyalle karşılaşacağım. Allah'ım, Marcus Aurelius'a bunu yapan hayat bize neler yapmaz diye düşündüm bunu okurken. Evet, e, ölüm e, üzerine çok fazla e, söylemi var e, Stoacıların. Bir defa ölümü böyle çok doğal bir şey olarak görüyor. Bir doğa olayıdır diyor, diyorlar ölümle ilgili. Yani aynı bir bebeğin doğumunu bekler gibi ölümü de beklemeliyiz ve onu böyle çok güzel karşılamalıyız. Ve aynı zamanda da diyorlar ki uzun yaşamanın hiçbir anlamı yok. <laughs> Yani eğer bilgelik yoksa hiçbir anlamı yok. Yani ha otuz sene yaşamışsın, ha elli sene yaşamışsın, çok önemli değil. Ama şunu diyorlar. Bunu sanırım Epiktetos söylüyordu. Şimdi bulamayacağım ama. Diyor ki yani bir gemidesin. Eğer yani sonuna gelmişsen yaşamının diyor, birazcık diyor gemiye diyor yakın dur diyor. Yani eğer şunu demek istiyor, anlatamadım tabii ki ama <laughs> yaşlanmışsan birazcık daha çok algıla bunları, ölümü düşün diyor. Ölümden çok çok bahsediyorlar. Yani ölümün her zaman böyle hatırlanması e, gereken bir şey olduğunu, işte her an gelebileceğini, yani ölümle ilgili hakikati söylüyorlar aslında. Ve böyle aslında e, ölümden korkmayı da böyle birazcık aşağılık bir şey gibi <laughs> görüyorlar. Aynı Sokrates gibi. Hani Sokrates'i de böyle öldürecekleri zaman böyle etrafındakiler ağlayıp üzülünce falan e, böyle çok kızıyordu ya Sokrates onlara, yani ne bağırıyorsunuz ya <laughs> diye. Aynı onun gibi. Yani çünkü ölüm, ölüm korkutucu bir şey değildir diyor. Ama ölüm fikrinin kendisi korkutucudur. Yani o yüzden e, ölümü böyle e, sükunetle, yani diyor ki mesela doktor girdi, iyisin desen de çok sevinme, kötüsün desen de üzülme diyor.
Yani böyle bir felsefe. Şimdi e, bunları anlatınca birazcık neden yanlış anlaşıldığını belki düşünmüşsünüzdür. E, iki sebepten yanlış anlaşıldığını düşünüyorum. Birincisi, böyle işte hazlardan işte uzak, ne bileyim işte her şeye böyle tamam falan bir insan böyle sıkıcı gibi geliyor böyle bir hayat. O yüzden böyle insanlar e, çok sevmeyebilir stoacılığı. Böyle sıkıcı bir şey gibi gelebilir. Diğer grupta çok sevebilir stoacılığı. Çünkü yanlış bir teselli kaynağıdır bence. Yani böyle bir e, uyuşturucu gibi, bir kaçış gibi böyle. Ve e, insanı böyle direkt problemlerle e, yüzleşmekten e, alıkoyabilir ve böyle insanda sahte bir kişilik bile oluşturabilir. Yani işte ben stoacıyım, öfkelenmek falan, yani nedir bunlar falan. İşte öfkelenmek çok kötüdür, öfke bir delilik halidir. İşte ben hiç kimseye kızmam falan. Ama öfke çok yoğun bir duygudur ve sen onu önce bir çalışmalısın ki, onun içinden geçmelisin ki sonra öfkesiz bir insan haline geleceksin yani. Öfkelenmeyeyim derken öfkelenmez ki insan. Şimdi Marcus Aurelius'un anlattıklarını anlıyor muyuz? Ben açıkçası hiç anlamıyorum. Şimdi mesela diyor ki kimseyi küçümseme ne olursa olsun. E şimdi gelip bir tane çok a, değişik bir şey söylediğinde bir insan şimdi geldi onu küçümseme <laughs> yani. Yani şöyle düşünüyorum. Birazcık e, kendimizi burada anlatılanları anlamaya e, yönlendirmemiz lazım. Yoksa işte a, öfkelenmeyeceğim, a, işte çok erdemli olacağım. Ama hiçbirini anlamadan nasıl olacak? Yani açgözlü olunmamalı. Neden? Yani bunun üzerine düşünmem gerekiyor. Şimdi mesela hazlardan uzak olmaktan çok bahsediyorlar. Ee, mesela Epiktetos e, şeyden çok bahsediyor. İşte çok yemek yemek, işte çok cinsel e, aktivite, böyle bedensel hazlardan mesela kesinlikle e, aptaldır diyor öyle bir insan. Yani sürekli bunlarla uğraşan insan aptaldır diyor. E, çok önemsiyorlar böyle şeyleri. Ne demiş Epiktetos? Diyor ki bir insanın bedenini ilgilendiren konulara, örneğin egzersize. Bak iyi bir şey gibi normalde değil mi? Deli gibi egzersiz yapan insanlar var. Yemeye, içmeye, bağırsaklarını boşaltmaya ve cinsel ilişkiye çok zaman ayırması aptallığın bir göstergesidir. Zira bütün bunlar gelip geçicidir. Tüm dikkatini zihnine vermelisin demiş. Yani böyle çok kolay lokma bir şey e, değil gerçekten. Ve Epiktetos bir de şeye de çok e, vurgu yapıyor. Evlilik öncesi cinsel ilişkiden e, uzak dur diyor. Çok açmayacağım bu konuyu. Herkes <laughs> kendisi düşünsün bunun sebepleri hakkında.
Ve çok güzel bir şey demiş Epiktetos. Diyor ki, cahil insan sorunun kaynağı kendisinde olduğu halde başkasını suçlar. İnsanın eğitimi kendisini suçlamasıyla başlar. Kendisini ve başkasını suçlamamaya başladığındaysa eğitimi tamamlanmış olur demiş. Wow, gerçekten çok güzel. Ee, şimdi neden bu e, bedensel e, hazları böyle çok kötülüyorlar? E, çünkü hazla mutluluğun birbirine karıştırıldığını düşünüyorlar stoacılar. Ve hazların da zihni bulandırdığını söylüyorlar. Peki, şimdi dediğim gibi böyle e, bana da öyle gelmişti ilk duyduğum zaman. E, böyle ne kadar böyle sıkıcı bir şey ya, böyle hazlar yok falan. E ne yapacağız biz bu dünyada? Şimdi şöyle bir kavram çıkmış. Okumayı deneyeceğim. <laughs> İnşallah okurum. Eudaimonia diye bir şey. Eudaimonia. Bunun anlamı içsel doygunluğun verdiği mutlulukmuş. E şimdi bu bizim için tabii ki çok e, böyle soyut kalıyor ama belki diyorum ki acaba ara ara bunu hissetmiş olabilir miyiz? E, böyle kafamıza bir şey takmadığımızda, böyle bir huzurlu bir anda ama böyle ekstra da bir e, böyle stimüle edecek bir şey yokken falan hissettiğimiz şey olabilir belki. E, bunun e, hedef olması gerektiğini söylüyor. Yani daha doğrusu bu bedensel hazlar olmadığında böyle bir mutluluk doğuyor diyor. E, ve bunun sadece içsel potansiyelimizin farkına varıp onu gerçekleştirerek ve yüzeysel duygular tarafından yanlış yönlendirilmeden temel değerlerimize uygun şekilde yaşayarak elde edileceğini söylüyormuş Marcus Aurelius. Yani evet, çok zor bir şey yani. Şimdi bilmediğimiz bir şey var. E, böyle bir şey varmış ama yani böyle bir mutluluk kaynağı varmış. Yani eğer aklınıza gelirse eğer neden e, böyle bir şey var gibi, hani neden uzak duracağım ve hazlar olmadığında ben ne yapacağım gibi bir düşünceniz varsa onların söylediği şey bu. E, ve Epiktetos diyor ki yani bir insanın ilerlemesi nasıl anlaşılır? Stoacı anlamda. Diyor ki kimseyi kınamaz, kimseyi övmez, kimseyi suçlamaz, kimse de kabahat bulmaz. Oho yani <laughs> o kadar zor ki şu an. Bana çok zor geliyor. Önemli biriymiş ya da bir şey biliyormuş gibi kendinden bahsetmez. A, bu ben olabilir. Kendisine zorluk çıkarıldığında ya da engellendiğinde kendini sorumlu tutar, kendisini övene tebessümle bakar, kınandığında kendisini savunmaz. Tam iyileşmemiş bir hasta gibi hareket eder, tedavinin bir aşamasını sekteye uğratmamaya çalışır. Bütün arzusundan kurtulmuş, kendine bağlı olup da doğaya aykırı olan şeylerden yüz çevirmiştir. Herhangi bir şeye dürtüyle yaklaşmaz, aptal ya da cahil görünmeyi umursamaz, sözün özü kendini tetikte bekleyen bir düşmana karşıymış gibi kendine karşı korur, diyor.
Yani evet, bu şekilde. Yani birazcık zor stoacılık. Yani e, mesela acıya karşı böyle çok e, metanetli olunması gerektiğini söylüyor. Mesela diyor ki çocuğunu bile kaybetmişsen yani nasıl olacak ama? Şimdi çok zor şeyler bunlar. Yani hayatta bazı acılar var ve cidden onların karşısında böyle dağ gibi durmak hiç kolay değil. O yüzden ben stoacılığı çalışırken şöyle düşündüm. Birazcık böyle o kadar uzak hedeflere gitmek değil de daha böyle günlük yaşamda işte mesela öfkeyi çalışmak olabilir ya da daha basit şeyleri. Çünkü çok zor yani ben şimdi kendimi işte ölüm gibi bir konuda nasıl eğitebilirim? Daha oralara işte çok uzağım. Böyle birazcık daha bebek adımlarıyla başlamak iyi olabilir. Evet, stoacılık bu şekilde. Daha söyleyeceklerimin çeyreğini bile söyleyememiştim ki yarım saat doldu. Bu konuya kesinlikle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu haliyle çok yüzeysel kalır. Ve daha alıntı yapmak istediğim çok fazla kısım var. O yüzden şimdilik burada duracağım ve haftaya ikinci bölümle stoacılığa devam edeceğiz. O zamana kadar da belki çok güzel dönütler almış olurum. Siz de ne düşünüyorsunuz stoacılık hakkında? Bunu yazarsanız gerçekten memnun olurum. Çünkü söylediğim şeyler dediğim gibi bana ait ve ben yanlış anlamış olabilirim. Bir şeyleri ıskalamış olabilirim. Ve bu Kendime Düşünceler kitabını çok öneriyorum. Ben birkaç defa aldım hem kendime hem başkalarına. Ee, inanılmaz bir kitap. Her okuduğunuzda başka bir şey e, bulduğunuz bir kitap ve e, her okuyuşunuzda da başka bir şey buluyorsunuz. Yani her okuyan yeni bir siz olduğu için e, benim hayatıma çok ışık tuttu Marcus Aurelius. E, onu da çok seveceğinizi düşünüyorum. E, şimdilik bu kadar. Haftaya e, dediğim gibi devamıyla görüşmek üzere. E, kendinize çok iyi bakın ve şarkıyı da dinlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.